Başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruda bir sözcüğün anlamı ve yapısı değişmeden parçalanamayan en küçük birimine kök denir demiş. Buna göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi kök biçiminde değildir? Bakalım. Şiir demiş. Arkadaşlar daha küçük parçaya ayrılamaz. Kök biçimindedir. A seçeneğini elemiş olduk. Roman kelimesi yine daha küçük parçaya ayrılamaz. O yüzden bunu da elemiş olduk. Yalnız kelimesi dursun. Şehir kelimesi yine küçük parçaya ayrılamaz. Bunu da elemiş olduk. Kalem kelimesine bakacak olursak bu da anlamlı daha küçük parçaya ayrılamaz. O yüzden bunu da elemiş olduk. Yalnız kelimesine bakacak olursak kelimenin kökü arkadaşlar yalından gelir. Yalın isim köküdür. Yalından yalnız olmuş. İsimden isim yapım eki almış. O yüzden sözcük kök halinde değildir. Türemiştir değerli arkadaşlar. Bunun için de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci soru iş, oluş, kılış bildiren ve makmek takısını alabilen köklere fiil kökü adı verilir demiş. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün kökü fiil değildir? Bakalım. Bilim adamı derken kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Bilmek fiilinden gelir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Yıkım derken kelimenin kökü yıkmaktır, fiildir. O yüzden B seçeneğini de elemiş oluruz. Ölüm kelimesinin kökü ölmekten gelir arkadaşlar, fiildir. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. Yatırım kelimesinin kökü yatmaktan gelir arkadaşlar. Bu da fiildir. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Birim kelimesinin kökü birdir arkadaşlar. Birden birim olmuş. Bir isim köküdür. Birim isimden isim yapım eki almıştır. Dolayısıyla bir isim olduğu için doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. İş, oluş, hareket bildirmeyen, makmek ekini almayan, canlı ve cansız varlıkları, düşünce, duygu, olay ve durumları adlandıran köklere isim kökü denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün kökü isim değildir demiş. Bakalım. Gözlem derken kelimenin kökü gözdür, isim köküdür. Bunu elemiş olduk. Sağlıklı derken kelimenin kökü arkadaşlar sağdır. Sağ isim köküdür. O yüzden bunu da elemiş olduk. Yaşam derken kelimenin kökü yaştır. Yaş da isimdir. İsim köküdür. Bunu da elemiş olduk. Duygulu demiş, dursun. Yükselmek derken kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Yüksektir. O yüzden yüksek de isimdir. Bundan dolayı isim kökü olduğundan dolayı biz E seçeneğini de elemiş olduk.
Duygulu kelimesinin kökü duymaktan gelir. Duymaktan duygu, duygudan duygulu olmuş. Dolayısıyla duymak fiil köküdür. Bundan dolayı doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Türkçe'de hem isim hem de fiil olarak kullanılabilen ve aralarında anlam ilişkisi olan köklere ortak ikili kök denir. Ortak köklerin isim kökü mü, fiil kökü mü olduğu cümledeki anlamından ortaya çıkar demiş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ortak köke örnek gösterilemez? Neydi arkadaşlar? Sözcük hem isim hem fiil olacak ve aralarında anlam ilişkisi olacak. Biz bunlara ortak kök diyoruz. Konu anlatım videosunda hatırlarsanız bahsetmiştik. Şimdi seçeneklere bakmış olalım. Yemeği tuzunu kontrol etmek için tatlı ifadesinde tat burada arkadaşlar nedir? Fiildir. Bir de lezzet olan tat var. Tat ve tatmak. Aralarında anlam ilgisi var. O yüzden bu nedir arkadaşlar? Bu ortak köktür. Bundan dolayı biz A seçeneğini elemiş oluruz. İki ülke yıllarca gereksiz yere savaştı. Savaşmak fiil, bir de eylemin adı olan savaş var. O yüzden değerli arkadaşlar bu da yine nedir? Ortak köktür. O yüzden B seçeneğini de elemiş olduk. Bizim en güzel spor dallarımızdan biri güreştir ifadesinde güreş, isim, yapılan eyleme de güreşmek diyoruz. Aralarında anlam ilgisi var. Bu yüzden bu nedir arkadaşlar? Ortak köktür. Bundan dolayı C seçeneğini de elemiş olduk. Yoğurt dolaba koyulmadığı için ekşidi. Ekşimek fiildir. Ekşimekten ekşi olur arkadaşlar. Yine aralarında bir anlam ilgisi var. Ortak köktür. Bundan dolayı D seçeneğinde elemiş oluruz. Elindeki yerden aldığı kırık bir daldı ifadesinde dal burada isimdir. Dalla fiil olan dalmak arasında herhangi bir anlam ilgisi olmadığı için arkadaşlar biz bunlara ne diyoruz? Sesteş kök diyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Doğadaki varlıkların seslerini taklit etmeyle ortaya çıkmış olan sözcüklere yansıma adı verilir. Cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcüğün kökü bu açıklamaya örnek verilemez? Köpeklerin havlaması derken köpeğin çıkarmış olduğu ses bu sözcüktür arkadaşlar. Bundan dolayı bu yansıma bir sözcüktür. Bunun için A seçeneğini elemiş oluyoruz. Güneşin parıltısı demiş, dursun. Tükürmek sözcüğünün kökü nedir arkadaşlar? Tü kelimesinden gelir. Tü de yansımadır. Tü senin yüzüne diyoruz. Bakın bu tü tükürmek kelimesinin köküdür arkadaşlar. Dolayısıyla bu da yansımadır. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz.
Düdüğün sesi demiş. Düt düt diye ses verir düdük. O yüzden kelimenin kökü düttür arkadaşlar. Yansımadır. D seçeneğini elemiş oluruz. Patlak derken de pat diye ses çıkmasından dolayı bu da yansımadır. Bunu da elemiş oluruz. Bakın, güneşin parıltısı derken herhangi bir ses yok. Bundan dolayı bu yansıma değildir arkadaşlar. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi kökünün türü bakımından farklıdır demiş. Gülüşünü kelimesinde kelimenin kökü gülmektir. Gülmek fiil köküdür. Sevindiren kelimesinde kelimenin kökü sevmektir. Sevmek de fiil köküdür. Umut kelimesinin kökü ummaktan gelir arkadaşlar. Ummak da fiil köküdür. Unutturur kelimesinin kökü ise unutmaktan gelir. Unutmak da yine fiil köküdür. Aydınlanır kelimesinin kökü ise nedir? Aydındır. Aydın da isim köküdür. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Altı çizili sözcüklerden hangisinin kökü ötekilerinden farklıdır demiş. İlerlemişti kelimesinin kökü nedir arkadaşlar? İleridir. İleri de burada isim köküdür. Konukları ifadesinde kelimenin kökü konmaktır. Konmak ise arkadaşlar fiil kökündedir. Dalgalar kelimesinin kökü dalmaktan gelir. Dalmak ise fiil köküdür. Büyüklerine ifadesinde kelimenin kökü, dikkat edin, büyümekten gelir. Büyümek ise arkadaşlar fiil köküdür. Uykudan ifadesinde kelimenin kökü uyumaktır. Ünlü düşmesi var burada. O yüzden uyumak da fiil köküdür. Farklı olanı sormuştu. A seçeneğinde ileri kelimesi isim kökünde kullanıldığı için doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. 8. soru. Cümlelerden hangisinin yüklemi kökünün türü bakımından ötekilerden farklıdır demiş. Şiirde anlam bir çam ağacının kabuğuna sızmış çam sakızına benzer cümlesinde benzer yüklem. Kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Benizden gelir. Beniz sima demek, yüz demek. Beniz de arkadaşlar isim kökündedir. İnsan diğer canlılardan farklı olarak aklını kullanan bir varlıktır derken varlıktır sözcüğü yüklem. Peki vardan varlık olmuş, var sözcüğü burada nedir? İsim köküdür. Kazada yaralanan adam ambulans tarafından hastaneye getirildi cümlesinde getirildi yüklem. Kelimenin kökü nedir? Getirmekten gelir arkadaşlar. Getirmek ise fiil köküdür. Yeni yatırımlarla birlikte ülkenin ekonomisi bir hayli düzeldi cümlesinde düzeldi yüklem. Kelimenin kökü nedir? Düzdür. Düz ise arkadaşlar isim köküdür.
Parmağını kapıya kıstıran çocuğun parmağı epeyce kanadı ifadesinde kanadı yüklem, kelimenin kökü bakın kan, kan ise nedir burada? İsim köküdür. Farklı olanı sormuştu. Dikkat edecek olursanız getirildi kelimesinde kelimenin kökü getirmek olduğu için fiildir. Bundan dolayı da diğerlerinden farklıdır. Bunun için de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi kökünün türü bakımından farklıdır demiş. Aramak kelimesinin kökü aradır. Ara da arkadaşlar fiil kökündedir. Önce kelimesinin kökü öndür. Ön burada nedir? İsim köküdür. Yaşam kelimesinin kökü yaştır. Yaş da isimdir. Bundan dolayı isim kökündedir. Yeniden kelimesinde kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Yenidir. Yeni de yine burada isim kökündedir. Başlamak kelimesinin kökü baştır. Baş da isim kökündedir. Farklı olanı sormuştu. Aramak kelimesinin kökü ara ve fiil kökünde olduğundan dolayı diğerlerinden farklıdır. Bunun için de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 10. soru. Cümlelerden hangisindeki altı çizili sözcük kökünün türü bakımından ötekilerinden farklıdır demiş. Kültürü kelimesine baktığımızda kelimenin kökü kültürdür arkadaşlar. İsim kökündedir. Başlangıçta kelimesinin kökü baştır. Baş da yine burada isim köküdür. Kaçış kelimesinin kökü kaçmaktır. Kaçmak ise fiil köküdür. Yönelir kelimesinin kökü nedir arkadaşlar? Yöndür. Yön ise burada isim kökündedir. Birleştirmiştir ifadesinin kökü birdir. Bir ise isimdir. Dolayısıyla isim kökündedir. Diğerlerinden farklı olanı sormuştu. Kaçış sözcüğünün kökü fiil olduğu için bundan dolayı doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. 11. soru. Altı çizili sözcüklerden hangisinin kökü sesteş kökü örnek olamaz demiş. Sesteş kökte hatırlarsanız sözcükler arasında anlam ilgisi yoktu arkadaşlar. İçimde ifadesinde kelimenin kökü nedir? İçtir. İçle içmek arasında bir anlam ilgisi var mı? Yok. O yüzden bu sözcük nedir arkadaşlar? Sesteş köktür. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Kırıldı kelimesine bakacak olursak kelimenin kökü kırdır. Kırla kırmak arasında anlam ilgisi var mı? Yok. O yüzden bu da sesteş köktür. Sen benim gönlüme yol bulamazsın ifadesinde yol sözcüğüne bakacak olursak kelime zaten kök halinde. Yolla arkadaşlar yolmak arasında bir anlam ilgisi var mı? Yok. Bundan dolayı bu sözcükte sesteş köktür.
Ben hayatta en çok babamı sevdim ifadesinde ben kelimesine bakacak olursak kişi zamiri olan benle et üzerindeki siyah leke olan ben arasında bir anlam ilgisi yok. Bundan dolayı arkadaşlar bu da sesteş köktür. Ben gidince hüzünler bırakırım ifadesinde kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Hüzündür. Hüzün de sesteş kök değildir. Bunun için de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 12. soru. Cümlelerden hangisinin yüklemi kökünün türü bakımından ötekilerden farklıdır demiş. Bakalım. Askere giderken bütün arkadaşlarıyla teker teker vedalaştı cümlesinde vedalaştı yüklem. Kelimenin kökü nedir? Bakın veda sözcüğüdür. Veda da burada isim kökündedir. Bazı diziler toplum için olumsuz örnekler içeriyor cümlesinde yüklem içeriyor kelimesidir. Kelimenin kökü içtir arkadaşlar. İç de burada yine isim kökündedir. Biz köye vardığımızda gün ağarmıştı tepenin ardından cümlesinde ağarmıştı yüklem. Kelimenin kökü nedir? Ak kelimesidir. Ünsüz yumuşaması var burada. Ak da isim kökündedir. Urfa'ya gittiğimizde Balıklı Göl'de balıkları yemledik cümlesinde yemledik yüklem. Peki kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Bakın kelimenin kökü ye sözcüğüdür. Ye, y'den yem olmuş. Yani yemekten yem olmuş. Ye burada nedir? Fiil köküdür. Bu da arkadaşlar fiilden isim yapım eki almış. Dolayısıyla ye burada nedir? Fiil kökündedir. Hani yeme eyleminden bahsediyor. Sonbaharla birlikte yapraklar yavaş yavaş sarardı kelimesinde ise sarardı yüklemdir. Kelimenin kökü nedir? Sarıdır. Bakın ünlü düşmesi var. Sarı da arkadaşlar isim kökünde kullanılmıştır. Farklı olanı sormuştu bize. Dikkat edecek olursanız yeme eylemi olan kelime yem olmuş. Dolayısıyla fiil kökündeydi. Bundan dolayı doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. 13. soru. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi kökünün türü bakımından farklıdır demiş. Gülüş kelimesine baktığımızda kelimenin kökü gülmektir. Gülmek de fiil köküdür. Döndürür kelimesinin kökü dönmektir. Dönmek de fiil kökündedir. Anılarından kelimesinin kökü anmaktan gelir. Anmak da fiil köküdür. Sığınsa kelimesinin kökü arkadaşlar sığmaktan gelir. Sığmak da yine fiil köküdür. Yalnız kelimesinin kökü nedir? Yalındır. Yalında ünlü düşmesi var arkadaşlar. Bu da isim köküdür. Diğerlerinden farklı olanı sormuştu. Bundan dolayı doğru cevabımız 5 numaralı sözcük olan yalnız kelimesidir. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır.
Testin son sorusuna geçiyoruz arkadaşlar. 14. soruya. Cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi ortak köke örnek gösterilemez demiş. Ortak kökün en önemli özelliği neydi? Sözcükler arasında anlam ilgisi olacak. Yani sözcük hem isim olacak hem fiil olacak ve aralarında anlam ilgisi olacak. Bakalım. Dolaptaki ekşi yoğurdu çöpe attım ifadesinde ekşi yoğurt demiş. Ekşiden ekşimek. Aralarında anlam ilgisi var. Bu nedir arkadaşlar? Ortak köktür. Dolayısıyla A seçeneğini elemiş oluruz. Eski gömleğini geri dönüşüm kutusuna attı ifadesinde eski, eskimek. Aralarında anlam ilgisi var. Dolayısıyla bu da bir ortak köktür. B seçeneğini de elemiş oluruz. Toplantı salonunda 100 kişi vardı. Dursun. Aldığım boya duvarlara yetmedi cümlesinde boya, boyamak, boyama eylemi boyayla olur arkadaşlar. Aralarında anlam ilgisi var. O yüzden bu sözcük nedir? Ortak köktür. Bunu da elemiş oluruz. Bahçede birkaç kuru ağaç vardı ifadesinde kuruyan şeye biz ne deriz arkadaşlar? Kuruma eyleminden sonraki şeye kuru deriz. O yüzden bakın aralarında anlam ilgisi var sözcüklerin. Bundan dolayı da bu ortak köktür. Yüzle yüzmek arasında, yüzle sayı olan yüzle surat olan yüz arasında ya da yüzme eylemi arasında bir anlam ilgisi olmadığı için yüz sözcüğü burada nedir? Sesteş köktür. Bundan dolayı da diğerlerinden farklıdır. Bunun için de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.